Sayın Başkanım, Sayın Divan, kıymetli meclis üyeleri, Kartalımız, Kartalımızın kıymetli komşuları, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına en içten dileklerimle selamlıyorum. Konuşmalarıma başlamadan önce bir önceki mecliste gündem dışı konuşma kararı olmadığı için konuşamamıştım. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Operasyonu neticesinde şehit olan on iki askerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Pazartesi günü itibariyle Muharrem ayını geride bıraktık. Allah tutulan oruçları hak katında kabul etsin diyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partileri olarak özellikle Kerbela'dan bu yana ezilenden yana, Hüseyin'den yanayız. Her kim ki bugün hala Gazze'de soykırıma bir damla su taşıyorsa onlara da Yezid'e de lanet olsun. Sevgili arkadaşlar, konular çok dağıldı tabii. Ama ilk soru önergesini sevgili Emrullah abim vermişti. Pazar yeri işgaliyeleriyle ilgili. Pazar yeri işgaliye bedelleri altı metrelik bir pazar tezgahı olan bir şahıs için bir metrekare işgaliye bedeli bir buçuk T L'ymiş geçtiğimiz dönem. iki bin yirmi beş yılında biz bunu on beş T L olarak güncellemişiz. Yani ortalama pazar tezgahları altı metreden oluşuyor. altı metrelik bir pazar tezgahını kuran bir esnaftan istediğimiz para doksan T L. Bugün pazarda şöyle bir gezin, dolaşın, bir kilogram biber alsanız doksan lira. Bakın en ucuzundan bahsediyorum. Uygun. Bakın bir kilogram biber doksan lira. Bugün domatesin kilosu kırk beş elli lira. Yani iki kilo domates alamıyorsunuz. iki kilo salatalığı zor aldığımız bir parayla ilgili bugün pazarcılar odasındaki arkadaşlar da mahkemeye verdi. Haklarıdır. Sonuçta yasal haklarıdır. Yaparlar. Ama aldığımız rakam, isteyen arkadaşımız da burada mali hizmetlerden bunun bilgisini alabilir. Bir pazar tezgahından pazar başına doksan T L, ayda dört kere pazar kuruluyor, ayda üç yüz altmış T L para alıyoruz. Ya üç yüz altmış liraya, yani bugün bir kilo kiraz alsanız yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira. Yani bir kilo kirazın parasını bir ayda pazarcıdan alıyoruz, pazarcılara yapılan zam yüksek. Yani şimdi ülkenin geldiği durum, biraz önce örnekleriyle çok anlattınız. Muammer Başkanım dedi ya, işte rayiç bedeli yüzde yedi yüz zam yaptınız. Bu böyleyse doğru değil. Ya gayet açık, açın bakın iki bin yirmi bir yılında ya, mazotu yazın, hepimizin elinde telefon var, akıllı telefonlar, Google'a yazın.
yedi T L sekiz T L arası değişiyor. bir litre mazot. Bugün elli beş lira, sekiz kat artmış. yüzde sekiz yüz. O günden bugüne rayiç bedel yüzde yedi yüz ki yüzde yedi yüz de değil, onu da söyleyeyim. Ortalama yaklaşık yüzde üç yüz civarında görünüyor. O da zaten oranı vurdup tekrar düzenlediğiniz zaman yani bir lira olan rakam iki liraya çıkacak. yüzde yüz gibi bir zam anca geliyor. Hadi bilemediniz, çok iyi bir sokakta değil de cadde üzerinden bu parseli aldığınız zaman bir lira alınacak yerden dört lira alınacak.
Mazota da zamı devlet.
Kiralar iki bin liraydı iki bin yirmi bir yılına. Birçok kiracı arkadaşımız var. Ben de kirada oturuyorum. iki bin lira verdiğimiz kirada bugün şu anda otuz bin liradan aşağı Kartal'da daire gösterin kiralık. iki bin yirmi bir yılında bir milyon liraya aldığınız daire bugün sekiz milyondan aşağı bir tane daire gösterin. Yok. Biz mi yaptık bunu? Ekonom, biz mi ekonomistiz dedik? Biz mi bu ülkeyi bu hale getirdik? Yok. Ama tuhaf olan ne biliyor musunuz? Adalet ve Kalkınma Partisi için en iyi eleştiriyi Allah gani gani rahmet eylesin Sırrı Süreyya Önder yaptı. Dedi ki siz o kadar çok dediniz ki Allah bizi utandırmasın, Allah bizi utandırmasın. Hakikaten Allah sizin utanma duygunuzu aldı dedi. Ya arkadaş, ekonomiyi sokakta çocuğa sorsanız çocuk ağlıyor ya, çikolata alamıyorum, dondurma alamıyorum diye. Bugün burada pazar tezgahına doksan lirayı konuşuyoruz ya, bir pazar tezgahının doksan lirasını.
Baklava, baklava alıyorlar başkanım.
Sevgili başkanım, bakın biz baklava alana sahip çıkmıyoruz. Biz baklava alanında, baklava kutusu alanında yanında değiliz kardeşim. Biz eğer biat edecek olsaydık Kerbela'da biat ederdik. Hazreti Hüseyin yetmiş kişiyle dört bin beş bin kişilik orduya biat etmedi. Biz etmeyiz biatı. O günde haksızlık kim yapıyorsa Allah onların belasını versin. Nasıl Yezid'e lanet, lanet okuyorsak bugün yolsuzluk yapan herkese lanet okuyoruz. İçimizde de var mıdır çürük elma?